Verilerinin işlenmesi ve üçüncü bir ülkeye gönderilmesiyle ilgili iki ayrı soruşturma açtı. Tiktok uygulamasının yaygın olarak kullanıldığı Ukrayna'da ise Kiev Kültür Üniversitesi'nde Tiktok Fakültesi açıldı.
İrlanda'da Çin merkezli sosyal medya uygulaması TikTok'a iki soruşturma açıldı. Uygulamanın Avrupa Birliği Genel Veri Koruma Tüzüğü'ne aykırı davranıp davranmadığına bakılacak. Soruşturmalardan ilkinde 18 yaş altındakilerin kişisel verilerinin işlenmesine ilişkin şeffaflık yükümlülüğüne uygunluğu ele alınacak. İkinci soruşturma ise TikTok'un kişisel verileri Çin'e aktarmasına ilişkin. Kişisel verilerin üçüncü ülkeye gönderilmesi hususundaki kurallara uyup uymadığı denetlenecek. Hollanda'dan da TikTok'a ceza geldi. Sosyal medya uygulamasına 750 bin avro idari para cezası verildiği açıklandı. Gerekçe olarak çocukların kişisel verilerinin korunmasına ilişkin Felemenkçe açıklama sunulmaması gösterildi.